Hazreti Elyesa, aleyhisselam, peygamberin hayatı. Hazreti Elyesa, aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerden biridir. İsrailoğullarına Allahü Teala tarafından gönderilmiştir. Beni İsrail peygamberlerindendir. Hazreti Elyesa, aleyhisselam, hayatı, kıssası ise Hazreti Musa, aleyhisselamın, getirdiği dini tebliğ etmiş ve yayma görevini ifa etmiştir. Çocuk iken hastalanan Hazreti Elyesa, aleyhisselam, için Hazreti İlyas, aleyhisselam, Allahu Teala'ya yakararak dua etmiş ve Allah, Hazreti İlyas, aleyhisselamın, duasına icabet ederek duasını kabul etmiştir. Hazreti Elyesa, aleyhisselam, böylece iyileşmiştir. Hazreti Elyesa, aleyhisselam da, o günden sonra Hazreti İlyas, aleyhisselamın, hiçbir zaman yanından ayrılmamıştır. Allahu Teala, Hazreti İlyas, aleyhisselamdan sonra Hazreti Elyesa, aleyhisselamı, peygamber olarak seçip görevlendirmiştir. Hazreti Elyesa, aleyhisselam, Hazreti İlyas, aleyhisselamdan sonra azgın İsrailoğullarının ıslahı için çok emek vermiş ve tebliğ görevini yerine getirmiştir. Hazreti Elyesa, aleyhisselamın, peygamberliği döneminde kavminde bulunan kabileler arasında devletin başına geçerek idareyi ele almak amacı ile bir yarış başlamıştı. Bu kabileler, Hazreti Elyesa, aleyhisselamın, öğütlerini, sözlerini dinlemeyerek birbirlerine düştüler. Ortaya çıkan fitne, çekişme ve kavgalar devam etti, sonu gelmedi. Bütün bu yaşananlar üzerine Allahu Teala, onlara Asur devletini musallat etti. Kendi yaptıkları kötü işler neticesinde Allahu Teala'nın sonsuz rahmetinden mahrum kaldılar, uzak düştüler. Asurlulara yenilip zelil ve perişan oldular. Çocukluğunda şiddetli bir hastalığa yakalanmış ve Hazreti İlyas, aleyhisselamın, duası bereketiyle şifa bulmuştur. Bundan sonra, Hazreti Elyesa, aleyhisselam, Hazreti İlyas'ın yanından hiç ayrılmamış ve ondan Tevrat'ı öğrenmiştir. Hazreti Elyesa, aleyhisselam da, azgın Beni İsrail kavminin ıslahı için çok uğraştı, bazen kendisine tabi oldular, zaman zaman da muhalefet ettiler. Kur'an-ı Kerim'de iki ayeti kerimede kendisinden bahsedilmektedir. Ey Resulüm, İsmail'i, Elyesa'yı, Zülkifl'i de hatırla, hepsi de en hayırlı kimselerden idi.
Sad suresi 48, ayeti kerimede, hatırla, diye buyurulması, bu peygamberlerin de Allah'ın dinini yaymak hususunda takdire şayan bir şekilde sarf ettikleri gayret, fedakarlık, sabır ve sebatlarının tefekkür edilmesine mebnidir. Hazreti Elyesa, aleyhisselamla alakalı diğer ayeti kerime şöyledir: İsmail'e, Elyesa'ya, Yunus'a ve Lut'a da hidayet, peygamberlik verdik. Hepsini alemler üzerine üstün kıldık. Kur'an-ı Kerim'de geçen El-En'am suresi 86, peygamberliği esnasında kavmindeki kabileler arasında devletin başına geçip idareyi ele alma yarışı başlamıştı. Bunlar, Hazreti Elyesa, aleyhisselam, dinlemeyip birbirlerine düştüler. Fitne, kavga ve çekişmelerin sonu gelmez oldu. Bunun üzerine Allah Teala, onlara Asur devletini musallat etti. Neticede kendi yaptıkları kötü amelleri yüzünden rahmetten uzak düştüler ve Asurlulara yenilip zelil ve perişan oldular. Hazreti Elyesa, aleyhisselamın, mucizeleri ile ilgili şu olaylar anlatılmaktadır. Eriha kentinde halkın içme sularında acılaşma görülmüştü. Bu durum üzerine hemen Hazreti Elyesa, aleyhisselama, başvurdular. Kendisinden yardım istediler. Hazreti Elyesa, aleyhisselam da, acı bir tadı olan içme suyuna bir miktar tuz parçası atarak, suya tatlı ol, dedi. Allahü Teala'nın izniyle su önceki acı halinden kurtularak tatlı ve lezzetli bir hale dönüştü. Bir başka mucize şöyle rivayet edilir: borçlu ve dul bir kadın Hazreti Elyesa, aleyhisselama, geldi, fakir olduğunu, müşkil bir durumda olduğunu anlattı. Bunun üzerine Hazreti Elyesa, aleyhisselam, kadına sordu, evde neyin var? Kadın, bir avuç kadar yağım var, dedi. Hazreti Elyesa, aleyhisselam, git o yağı, bir kabın içine koy, dedi. Kadın evine gitti, kendisine söyleneni yaptı, sonrasında bütün kaplarının yağ ile dolduğunu gördü. Bu mucize sayesinde tüm borçlarını ödedi ve buna rağmen elindeki yağlar da tükenmedi. Hazreti Elyesa, aleyhisselamın, vefatı yaklaştığı zaman Hazreti Zülkifl, aleyhisselam, yanına çağırarak Allahu Teala'nın buyruğu ile kendisinden sonra yerine onu halef olarak tayin etti. İlgili ayetler ise az önce bu açıklamamda belirttiğim üzere Kur'an-ı Kerim'de bahsedildiği üzere, Sed suresi 48. ayet, İsmail'i, Elyesa'ı ve Zülkifl'i de hatırla, hepsi de hayırlı olanlardandır. En'am suresi 86. ayet, İsmail'e, Elyesa'ya, Yunus'a ve Lut'a da hidayet, peygamberlik verdik. Hepsini alemler üzerine üstün kıldık. Hazreti Elyesa, aleyhisselam, Kur'an'da adı geçen peygamberlerdendir. Hazreti İlyas peygamberden sonra gelir. Eski ahitte Elişa ismiyle anıldığı rivayetlerde vardır.
Hazreti Elyesa, aleyhisselam'ın, mezar ve türbesinin Zülkifl peygamber ile Diyarbakır'ın Eğil ilçesindedir. Allah bu peygamberlerin hatırı hürmetleri için bizleri doğru yoldan ayırmasın. Amin.